Sultan ikinci. Murat Han Doğu Roma İmparatorluğu üzerine yöneldiğinde, İstanbul'u kuşattığında Selanik'teki tekfur sürekli olarak problem çıkarıyordu. İstanbul'un fethinin önündeki en büyük engel Selanik tekfurluğuydu. Nitekim Sultan Murat Han İstanbul'u kuşattığında Selanik tekfuru Şehzade Mustafa Çelebi'yi ayaklandırarak Müslümanlar ateşi arasında fitne ateşinin yeniden alevlenmesine sebep olmuştu. Bundan dolayı Sultan Murat Han İstanbul fethinin önündeki en büyük engeli yani Selanik tekfurluğunu ortadan kaldırmak üzere kat'i bir karar aldı. Cihat farzını yerine getirmek, İslam'ı tehdit eden unsurları ortadan kaldırmak amacıyla Selanik şehri üzerine doğru bir hazırlığa başladı. İstanbul'daki Doğu Roma İmparatoruyla e, Selanik Tekfuru arasında ise e, çok yoğun bir müttefiklik bulunuyordu. Zaten Selanik Tekfurluğu Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. E, Doğu Roma İmparatoruyla Selanik Tekfuru şöyle bir plan yaptılar. Eğer İslam ordusu e, İstanbul'u kuşatma altına alacak olursa Selanik'teki e, limandan kalkan savaş gemileri İstanbul Boğazı'na gelecek ve İstanbul'a destekte bulunacak. Eğer ki Selanik kuşatma altında bulunursa, İslam ordusu Selanik'e yönelirse bu sefer e, Doğu Roma İmparatoru İstanbul'dan çıkardığı gemilerle Selanik limanına gelecek ve Selanik'e yardımda bulunacak. Yani aralarında deniz yoluyla yardımlaşacaklar. Bunun yanı sıra Doğu Roma İmparatoru Avrupa krallarına mektuplar gönderiyor ve o kafirlerden devamlı olarak yardım istiyordu. İslam ordusu İstanbul'a yönelemesin diye Doğu Roma İmparatoru devamlı olarak e, Müslümanlar içerisinde fitne ateşi uyandırmaya çalışıyordu. Çevredeki kafir devletlerinden, başka başka haramilerden e, sürekli olarak destek istiyordu. Onları Osmanlı sınırlarına saldırma konusunda teşvik etmeye çalışıyordu. İslam ordusunun dikkatini o yöne çevirmek amacıyla. Ee, Doğu Roma İmparatoru'nun bu faaliyetleri sonucunda Avrupa'daki kafir devletlerden çok sayıda asker büyük savaş gemilerine dolduruldu ve bu savaş gemileri Selanik limanına yanaşarak Karaya asker çıkardı. Avrupa'dan gelen bu askeri birlikler Selanik şehrine yerleşti ve civar bölgedeki Osmanlı hudut sınırlarına, köylerine, kasabalarına saldırılarda bulundular. Kalabalık askeri birlikler e, tam donanımlıydı. Zırhlı, zırhları ve ellerinde kullan, bulunan silahlar o dönemin en iyi silahlarıydı. Bu kafirler bölgedeki Müslümanlara önemli ölçüde maddi zararlar verdiler. Çok sayıda köyü ve kasabayı yaktılar. Hal böyle olunca Sultan ikinci. Murat Han e, Selanik şehrini fethetme konusunda kesin bir karar aldı ve ordularını toparlayarak Selanik'e doğru yola koyuldu. Bu küfür yuvasını İslamlaştırmak amacıyla her türlü hazırlığı yapmaya çalıştı. Sultan Murat Han, e, hudut boylardaki Rumeli beylerini cihat konusunda gayrete getirmeye çalıştı. Müslümanların canını ve malını koruma noktasındaki e, hassasiyet damarlarına dokundu. Sultan Murat Han'ın emri doğrultusunda mücahitler kelime-i tevhid sancaklarını Selanik önlerinde yükselttiler. Bununla birlikte Gelibolu'daki İslam donanması Selanik limanına geldi ve şehri deniz tarafından kuşatma altına aldı. Bu durum karşısında Selanik'teki kafirler işledikleri cinayetlere bin pişman oldu. Ee, Müslüman köylerine ve kasabalarına yaptıkları saldırılar canlarına mal olacaktı. Zira Sultan Murat Han çok seri davranmış, cihat konusundaki üstün gayretiyle düşmanı tamamıyla çepeçevre kuşatma altına almıştı. İstanbul'daki Doğu Roma İmparatoru e, İslam donanmasıyla baş edemeyeceğinden dolayı herhangi bir destekte bulunamadı. Zira deniz, deniz yolları Müslümanlar tarafından tamamıyla kesilmişti. Ancak Venedikliler e, deniz savaşları konusunda dünyada birinciydi. Savaş gemileri ve ellerindeki teknoloji e, o dönemin en ileri düzeyindeydi. Bundan dolayı Selanik'e deniz yolundan yardıma geldiler. Mücahitler Venediklilerin o dev savaş gemileri karşısında maalesef ki bir şey yapamadı. Mecburi olarak e, deniz tarafındaki kuşatma çekildi. E, mücahitlerin gemileri, Leventler e, o bölgeden uzaklaşmak zorunda kaldılar. Selanik şehri sadece kara tarafından kuşatılmıştı.
Bu sebeple e, kuşatma kırk gün kadar uzadı. Kafirler devamlı olarak deniz tarafından destek alıyordu. Tabii bu kuşatmanın oldukça zorlaşmasına sebep oldu. Düşmanlara sürekli olarak destek yağıyordu. Hem asker hem mühimmat. Sultan ikinci. Murat Han kuşatmanın uzaması sebebiyle yanındaki beyleri azarladı. Bunun üzerine Evrenos oğlu Ali Bey padişaha şöyle bir tavsiyede bulundu. Biz mancınık atışlarıyla e, düşman burçlarını ve tahkimatlarını bozmayı başardık. Şimdi burada yapmamız gereken şey askeri e, sal, cihat konusunda gayrete getirmek. Onları saldırı konusunda gayrete getirmek için e, ganimetin tamamını kendilerine vereceğinizi söyleyin. Yani askerler ele geçirdikleri her şeyi kendilerine alacaklar. Normal şartlar altında ele geçirilen ganimetlerin bir kısmı Beytülmal'e gider ve diğer kısımları da fakirlere, fukaralara, bilginlere ayrılır. Ancak burada Evrenosoğlu Ali Bey'in söylemek istediği şey şuydu. Ganimetin tamamını askerlere dağıtacağınızı söyleyin. Hal böyle olunca askerler saldırı konusunda daha da gayrete gelir. Çünkü bu saldırı neticesinde çok büyük bir servet elde edecekler. Hal böyle olunca saldırı çok daha şiddetli olacak. Askerler büyük bir gümbürtüyle şehre hücuma kalktılar. Sultan Murat Han'ın verdiği bu emir doğrultusunda her taraftan tekbir ve tehlil sesleri yükseldi. Saldırı o kadar şiddetliydi ki düşmanın savunma hattı çok kısa bir süre içerisinde düştü. Ve düşman surlarına asılan bayraklarda bir ayet yazılıydı. O ayetin üzerinde, o bayrakta şu ayet yazılıydı. Allah Teala katından bir zafer. Tabi burada askerlerin bazıları mal için savaşıyordu. Bazıları ise sırf Allah'ın dinini korumak ve yüceltmek şuuruyla gaza ediyorlardı. Yani Osmanlı Devleti'nin komuta kademesi tam anlamıyla cihat şuurunu taşıyan insanlardan oluşuyordu. Ancak elli binin üzerindeki Osmanlı ordusunun tamamında cihat anlayışı yoktu. Bir e, cihat görüşü, e, gaza şuuru ordu içerisinde hakimdi. Yani orduda herkes Allah yolunda cihad ettiğini söylüyordu. Ancak e, maalesef ki bazılarının kalbinde dünya sevgisi vardı. Yani bu da bir gerçek.
Konumuza dönecek olursak, e, mücahitler şehri fethettiklerinde her taraftan tekbir ve tehlil sesleri yükseldi. Selalar okundu. Savunma hattındaki düşman askerleri dağınık bir halde şehrin dört bir tarafına yayıldılar. Tamamen bozguna uğramışlardı. Selanik Kalesi'ndeki tekfur ve askerlerin kumandanları mücahitlerin kılıçlarına yem oldu. Diğer fesat ehli ise zincire vuruldu. Gaziler çok sayıda ganimetler elde ettiler. Bu şehir e, Avrupa ülkelerine ulaşma konusunda çok önemli bir jeopolitik konum e, taşıyor. Buraların e, fethedilmesi ve İslamlaştırılması e, Osmanlı için çok büyük bir önem taşıyordu. Şehirde çan sesleri yerine çan sesleri yerine tevhid gülbenkleri okunmaya başlandı. Nice küfür e, yuvası olan kiliseler İslam mescidine çevrildi.